Evet, Pablo Artisan'a geldik. Bakın arkadaşlar, cheesecake'imizi aldık.
Efsane. Arkadaşlar. Beni bu aralar Eda Sakız'a benzetiyor.
Kahve mükemmel.
<laughs> Mükemmel diyor. Arkadaşlar.
Hayatımda içtiğim en güzel kahvelerden birisi. Bak gerçekten. Sence kahve nasıl? Kahve nasıl? Güzel mekanımız Pablo. Boşuna kalabalık değil, hakkını veriyor. Tek kötü yanı Arda abiniz çalışmaya niyeti yok. Hele tatlısı. Yemin ederim zengin olacaksın, her gün geleceğim. Ben buradan çıkmam ha. Kovsalar çıkmam. Kahve bile, ben bile kahve sevmeyen insan kahveye bayıldım. Mutlaka Pablo Artisan'a gelin. Pablo Pablo. Niye dediniz Mr. Chaplin'e gitmiyorsun? Kahvesini beğenmiyorum. Oh. Bütün bel ağrım geçti. Hepsi. Oh. Yalnız mekan ne kadar kalabalık ha. Hakkını veriyor. Cidden veriyor.
Starbucks.
Starbucks'tan daha iyi. Starbucks'ta bu kadar kahveler.
Biraz daha
Burası daha iyi. Bence. Hiç şey yapma. Kusura bakma, bence daha iyi. Sence?
Starbucks.
Starbucks küçücük kahve veriyor. Bak.
Marka ya.
Ya adın marka işte, bırak. Burası daha iyi marka. Bence. Seni bilmem, bence öyle.
Yağmur ve Starbucks biliyor. Ben öyle.
Burası daha iyi.
Öykü.
Buraya arkadaş grubundan geleceğim. Kız diyecek ki bana kahve ısmarla. Ben böyle. Bir seçelim, doğru söyleyeyim arkadaşlar. Cimri olduğum kesin.
Neden?
Bak kabul ediyorum. Bir kahve 70 lira zor veriyorum. 50 lira pardon. Anca benim zengin olmam lazım. Kusura bakmayın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.